Oyun Fatih ekranlarına hepiniz hoş geldiniz kardeşlerim. Bugün sizlerle birlikte Redm Roleplay'deyiz. Dün gece sunucumuz 120 oyuncuyu gördü ve altyapımızda hiçbir sıkıntı olmadı. Biliyorsunuz Redm TR'de genellikle hep çökmeler oluyordu. Herkes 20-10 oyuncuyla oynuyordu. Dün 120'leri gördük ve sonrasında kemik kadromuz inşallah 80 oldu. Hiç troll vesaire, herkes olgun, oyuncularımız olgun. Şimdi rollere gireceğiz. Yepyeni bir serüven. James Donald karakterini yaptım ve başlıyoruz. Bakalım tek başına başlayan bu mücadelemizde neler göreceğiz? Kimlerle tanışacağız? Nasıl bir ortam var? Bizim ekip de başlayacak kardeşlerim. Yavaş yavaş tanışmaya gideceğiz ve burası şu an hard RP diyebiliriz. Yani kalite anlamında arcade bir sunucu ama güzel bir sunucu yaptığımızı düşünüyoruz. Beğenilerinizi bekliyoruz, desteklerinizi bekliyoruz. Twitch'e gelin buyurun. Orada da seri olarak film tadında hep birlikte oynayacağız. Aha eşeğim geliyor. Gel eşeğim, şu sıcak ortam nerede var? Nerede var bu sıcak ortam? Gel. Giriş seviyesi bu. Abi girer girmez bize 20 dolar verdiler. 20 dolarımız var kardeşlerim. Bir tane okeyim var. Bakalım ne yapacağız? Hard ekonomi. Heh. Senle mi başlayacağız maceramıza? Haydi gel bakayım. Kemal Sunal'ın var ya Umudumuz Şaban filmi aynı onun gibi oldu değil mi? Kovboy movboy. Şimdi bizim ilk önce avcılık yapmamız lazım. Kasabaya da taşırız. Sonra oradaki insanlarla da tanışma fırsatımız olur. Şimdi abicim buralarda genellikle bir avcılık falan yapılıyordu. Madencilik, odunculuk var. Oraya da kayarız da. Şimdi ne yapacağımıza bir bakalım. Gel. Ana senin bu enerjin ne kadar düşükmüş. Acıdım eşeğe. Evet. James Donald hikayesi başlar. Seyyah bir adam. Gezer. Ticaret yerlerini bilir. Bütün gizli mekanlar ondan sorulur. Bir planı var. Birisini arıyor. Hedefi bu. Kasabaya mı dostum? Duymuyorum lan beni. Dur. Kasabaya mı ahbap?
Evet. Sen?
Ben avcılık yapıyordum.
Aynı şekilde.
Geyik mi avladın? Çok iyi değil mi?
Aynen. Geyik. Sen?
İsmin neydi?
Samuel Colt.
Samuel Colt. Tanıdık geldi bu isim bana bir yerlerden.
Nereden?
Ticaretle uğraşır mısın?
Zaman zaman.
Seni bir ara Van Horn'da gördüm galiba. Oradan tanımış olmam gerek.
Olabilir.
İyi avcısın galiba.
Evet.
Ben de kasaba tarafına gidiyorum. Birlikte geçelim istersen.
Olur.
Malum çeteler dört dönüyor buralarda.
Geçelim.
Benim ismim James. James Donald. Çok iyi ya.
James Donald.
Oğlum aşırı sarıyor lan. Red Dead'de roleplay. Samuel Colt. Avcılıkla mı geçinirsin kendini?
Yani avcılık. Kelle avcılığı.
Kelle avcılığı.
Hı hı.
Bileğine güveniyorsun yani ha bu kasabada.
Yani bileğimiz sağlamdır. Sen ne yaparsın, ne edersin?
Benim bileğim sağlam değil. Ticari zekam var diyelim. Buğday alır satarım. Van Horn'a giderim. Bütün ticaret yerlerini bilirim. Pazarları, en derin yerleri. Benim hayatım budur. Sen kelle avlarsın. Bizde ticaret yolu. Ha, başıma belalar gelmedi mi? Geldi. Gelmedi değil. Colt. Bir kasabaya uğrayacağım. Uzun zamandan beri Valenti'ye gelmemiştim. Dostlarımı göreceğim. Seninle tanışmak güzel oldu ahbap. Oğlum ortam çok iyi. Biraz hızlanalım ha, ne dersin?
Hızlanalım.
Ne kadar hızlanacaksak.
<laughs>
Bu binekle. Haydi. Avcılık yapmadık ama kasaba halkıyla bir tanışalım. Valenti kasabası ana kasaba kardeşlerim. Ana yer. Ve en iyi atı almak hedefimiz olacak. Hakikaten çok güzel. Şu ortam efsane. Kamerayı bilerek kapattım ki ortamı daha iyi görün. Şuraya bakar mısınız ya? Çok iyi. Ha, pet de alabiliyoruz. Kurt. Ya her şey var. Güzel amaçlar eklendi. Craftlar vesaire. Bakın. Hep gerçek oyuncularla, yani oyuncu sayımız çok yüksek. Her yerde rol dönüyor. Her yerde bir rol pası. Mantık çok iyi. Harika tasarlanmış. Bir geldik bakalım şimdi. Valentine. Buraya gelmeli çok uzun zaman oldu. Çok çok uzun bir zaman.
Başka yerlerde olurduk.
Bakar mısınız? Çok güzel. Evet, birazcık şehri gezmek lazım.
Ne yapalım, veresiye yazdılar ama.
İnsan bence roleplay kesinlikle bu arkadaş. Yani roleplay Red Dead bence. Çünkü grafikleriyle sizi havaya büründürüyor. Bounty görevi alabiliyorsunuz. Şerifler var. Süvariler var. Ve şu an hani tam sürüm olarak şu anda hizmet veriliyor Fedora Redem'de. Evet. Biraz şimdi para kazanma yollarına hemen çok hızlı bir şekilde girmemiz lazım. Tamam mı? Yani para kazanacağımız çok noktalar var ama hard ekonomi var. İnanılmaz hard bir ekonomi tasarlandı burada. Bilginiz olsun. Azıcık mezarlık yapalım. Haydi. Faysal'dı bu arada rolü yapın.
Ses tonu bizim için çok önemli arkadaşlar. Mülakatlar çok ağır alıyoruz. Başvurular şu an kapalı ama. Bunları şimdi Van Horn'a gitmemiz lazım. Aslında mücadelemiz burada başlamıyor mu zaten? Aa, biri geldi. Güzel. Buradan bıçak lazım. Bıçağımızı alalım. Bıçak ilk başta lazım kardeşlerim. Neden? Çünkü deri yüzeceğiz. Burada craft sistemleri var. Burada craftlayabiliyoruz her şeyimizi. Silahlarımızı craftlama mantığı var. Eklenti takma mantığı var. Ondan sonra bir bakalım millet ne yapıyor? Şerifler merifler. Bu kimmiş lan? Powder doktorlar var. Sen burada kal. Uzun zamandır bu şehre gelmedim. İllegali sever James Arnold ama bunu kimseye belli etmez. Avcılıkla uğraşan bir seyyah olarak tanıtır kendine. Kolay gelsin ahbap.
Sağ olun sizlere de.
Alın suda.
Kasaba bu sabah bayağı sessiz. Buna geyik getirdi.
Şimdilik öyle evet. Ama kötü şeyler olacağını düşün.
Kötü şeyler mi? Ne gibi?
Aynen. Bir bar kavgası çıkacak gibi herkes çok gergindi barda.
Çok mu gergin? Klasik kasaba.
Hı hı.
Ne bekliyorsun?
Aynen öyle. Ama daha çok bir gerginlik var galiba.
Bir ses geldi, duydunuz mu?
Evet.
Bir silah sesiydi.
Kötü şeyler olacağını söylemiştim.
Uzun zamandan beri gelmemiştim buraya. Hiç değişmemiş. Ama özlemişim kasabayı. Bir baksak mı, ne dersiniz?
Neden olmasın?
Kasabadan birini vurmuş olabilirler. Van Horn'dan geliyorum. Geldiğimden beri önüme 2-3 tane çete çıktı. Zar zor atlattım.
Önüme çıkan tek sıkı kurtlardı şu ana kadar.
Evet.
Kurtlar.
Bir de bir ara bir ayı gördüm.
Evet.
Binekleriniz nerede? Benim sesi... Dur.
Bu kasabın yanında hemen.
Almışlar lan. Bunlar ilk atı almış. Helal. Haydi gelin. Bir mekana doğru gidelim. Kasaba şu an sabah arkadaşlar. Videoyu sabah çekiyorum. İnanılmaz dün aşırı kalabalık. Bakın insanlar etlerini satıyor buraya, derilerini satıyor, hayvanlarını satıyor. İnanılmaz bir ortam var cidden. Herkes şu an eşeğe biniyor. Buna binmesi güzel. Gel bakalım. Aha. Orada biri var herhalde. Direkt birisi silah bulmuş ha. Vurup adamın üstünü soyabiliyorsunuz kardeşlerim bu arada. Bilginiz olsun. Silah sesi buradan geldi değil mi ahbap? Ben şunu 15 yapayım. Silah sesi buralardan geldi.
Yok, gelecek adam. Evet. Buldum.
Gelmişken bir hayvan avlayalım, ne dersin?
Olur. Bana yer.
Şu taraflarda geyikler oluyordu kardeşim. Bir tane alalım, en azından paramız olsun. Aha. Burada biri var. Zebra mı bu? Zebra gibi. Ya zaten oyunda atı kullanmak çok zevkli ya. Bu sistemi kurduk abi Red'de de. Bakalım inşallah Allah utandırmasın. Büyük emekler verildi. Ben oyuncu olarak oynayacağım abi. Founder monter değilim. Tamam mı? Bilginiz olsun. Bir hayvancılık yapmak lazım. Baksanıza şu ortama. Şu an gezdiriyorum. İlk bölüm böyle olacak kardeşim. İkinci bölümde daha da ana rollere ikinci bölümde gireceğiz. Harbiden şu an şu manzaraya bir bakın.
Bugün hayvanlar bir az ya.
İnsanların tek yaptığı şey avcılık. Kelle avcılarını saymazsak değil mi?
Bir nevi onlar da avcı.
İsmin neydi dostum?
Jack mi?
Jack. Memnun oldum. Ben de James Donald.
Ben de memnunum James.
Avcılıktan daha zor şeyler var bu eyalette. Çetelere gözükmeden ticaret yapmak. Kaç kere soyuldum. Çok iyi ortam ya. Baksana arkadaşınıza gelin oynayın abi. Artı 18 artı 20 alıyoruz, bilginiz olsun.
Her şeyin önlemini almak gerekiyor.
Genellikle oyuncularımız hep olgun.
Yani.
Hiç sıkıntılı bir roleplay serverı olmayacak burası. Çok katı kurallarımız var. Bir avcılık yapalım ha. Uzun zamandan beri hayvan avlamamıştım. Birisi daha var. Bak bak burada bir... Ya çok güzel değil mi? Rol yapanları görebilmek, hissetmek, gizli yerler var map'te. Ya muhteşem bir ortam. Gizli mekanlar da var. Şimdi bir tane biz... Abi bu at... Aha bak biri almış bak. Bak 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 biri almış, görüyor musun? Oo babama bak sen. Şş, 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 tamam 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 tamam. Sakin ol. Sakin ol. Sakin ol. Biliyorum biliyorum biliyorum. Çok zorluyorum seni. Bu adam geyik aldıysa bu mekanda bir geyik olabilir. Yeni insanlarla tanışmak ne güzel. Bu ne yapıyor lan? Beni mi vuracaksın lan? Kolay gelsin ahbap. Avcılık mı?
Avcılık.
Sabahtan beri geziyorum. Hayvan bulamadım.
Dostum bu bölgede çok geyik var.
Çok geyik var. İsmin neydi ahbap?
Evet. Benim Ube, senin neydi?
James Donald.
Memnun oldum ahbap.
Ben de. Birlikte yapalım mı, ne dersin?
Tabii olur.
Hiç avlandın mı dostum?
Hiç avlanamadım. Kasabaya daha yeni geldim. Uzun zaman oldu. Ticaretle uğraşıyorum. Ama avcılık yapmadan biliyorsun karın doymuyor.
Evet ahbap. Şu an en iyi getiri burada diye düşünüyorum.
İyi, deneyelim bakalım.
Bu arada arkada bir tane ölü bıraktım. Onu alalım istiyorsan.
Olur. Ok yay çok iyi oluyor. Zehirli ok, alevli ok var. Onları çok pahalı yaptık. Çok iyi, çok iyi. İlk günden bayağı iyiyiz. Rol kalitemiz güzel. İşte bu.
Heh, dostum ileriye bağladım şurada.
Bineğin nerede dostum? Aha.
Yayan avlanıyorum. Kaçmıyorlar böylelikle. Bunu alabilirsin sen.
En mantıklısı. Sana mahcup olmak istemem. Kendi avımı almak isterim.
Yok ahbap. Yani sen bilirsin ama en azından atına yükle ki kaçmasın.
Sağ ol dostum.
Gelip biri bunu alabilir buradan.
Hadi bismillah. Bak bak şimdi bak. Allah! Ulan bunu eşek nasıl kaldıracak? Bunu eşek nasıl kaldırsın lan? Hadi bakalım. Bismillah. Aa, eşeğime acıdım ama şimdi ya. Acıdım ama şimdi. Dur bakalım.
Ahbap o atı bağla istiyorsan kaçmasın.
Olur. Ben bir kaçayım. Ben bunu satayım kanka. Eyvallah. Ben bir kasaba bölgesine gitmem gerekiyor. Ticaret için buluşmam gerekiyordu.
Tamam ahbap. Tamamdır.
Sağ olasın ahbap av için.
Dikkat et kendine.
Kumarhaneye beklerim bir ara. Bir şey ısmarlamak isterim.
Memnun olurum.
<laughs> Kendine dikkat et.
Gelirim.
Çeteler geziyor.
Sen de dostum. Onlar düşün.
James Donald'ın macerası bir eşekle, arkasındaki bir geyikle mi başlayacaktı? Belki de yepyeni bir serüvendi bu. James Donald belki de görünmeyen yerdeki takipçilerinden bir destek bekliyordu. Şu grafiklere bak. Geniş oyuncu kadromuzla redm roleplay muhteşem sıcak ortamı Ramazan'da sizlere veriyor. Buyurun gelin. Her yerde adam var. Öyle bir lokasyon kurduk ki her yerde rol yapacak adamları bulabileceksiniz. Her yerde. Şimdi gidelim şunu bir satalım. Para yapmamız gerekiyor arkadaşlar. Valenti tarafına gidelim. Neresi? Tam şu tarafa doğru gidiyoruz. Haydi. Ana yer burası. Ana kasaba burası. Küçük diyenler vardı ama güzel olacak bence. Bol bol arkadaş edinelim çevremizde. Sonuçta seyyahız. Güzel şeyler. Aha. Atı çalabilirim ha. Dur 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 dur. Vallahi atı çalarım. Bekle eşek. Evet seni satacağım biraz. Kusura bakma ama kementim yok. Kementle atı bağlayabiliyorduk. En azından bu atlar eşekten daha iyi iş görür diye düşünüyorum. Hangisi? Şuna direkt koşacağım. Haydi James. Başarabilirsin.
Orada eğilmeyecektim. Allah kahretsin. Allah kahretsin. <laughs> Diye bir replik olmazsa. Gel gel. Tamam biliyorum. Seni satmayacaktım. Seni satmayacaktım. Tamam. Gel. Haklısın. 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 Gel seveyim seni biraz. Gel. Gel gel. Tamam. Tamam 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 tamam. Hadi. Tamam. Seni satmayacaktım biliyorum. Ama param olunca senden daha iyisini alacağım. Ses tonum yakıştı mı ya Wester'da, ne diyorsunuz? Oo. Ya zaten oyundaki olay ne biliyor musunuz? Şu avcılığı yaparken gidiyorsunuz ya, şimdi kasabaya kadar gidiyorum ya. Buradaki zevk ya. Cidden çok iyi. Ulan bunun enerjisi bitti şimdi. At elması falan da almamız lazım. İşimiz zor. Neyse ormanda bir şey buluruz ya. İlla buluruz. Enerjisi çok düşük eşeğin. Ne yazık ki. Daha atımızı falan alacağız. Atı geliştireceğiz. Oho, madencilik, odunculuk yapacağız. Altın bar yapacağız. Craft sistemi var. Daha neler neler yapacağız. Heh, geldik mekana. Şuraya bir satış yapalım. Ben herhalde bu oyuna bağımlı olup full oynayacağım gibi kardeşlerim. Bilmiyorum ne diyorsunuz ama bayağı sarıyor. Bakın şöyle sinematik modda yapabiliyoruz. Oyuncu fazlalığı, yani oyuncu çeşitliliği olması çok güzel. Yani bakalım, dün 120, 100'leri gördük, tekrar söylüyorum. Hani bu birazcık da oyuncularımız için güzel olacak. Yoruldu, yoruldu, yoruldu. Geldik, geldik, geldik. Aa, bizim adam. Satış yapıyor. İsmini unuttum lan adamın. Adam diyecek lan daha yeni mi geldin? Satın mı ahbap?
Sattım ahbap da bu kasap beni dolandırıyor sanırım.
Dolandırıyor mu?
Ahbap aynı hayvanı getirdim. Farklı bir para vermişti. Şimdi 1 dolar verdi.
Demek ki kaliteli vurmuşsun.
<laughs> Ahbap kafadan vuruyorum sadece.
<laughs> Kafadan mı?
Evet, sektirmem.
İyi avcısın demek.
Öyle ahbap. Ülkemde çok avlandım.
Belli. Belli, belli. Memnun oldum.
Ben de. Senin kumarhanen burada mı?
Aa, şu an daha kimse bilmiyor. Van Horn'da bir yer almak istiyorum. Ama param yok. Herhalde avcılık yapmam gerekecek ya senin gibi.
Ahbap mecbur. Madende çalışan arkadaşlarım da var ama fiyatlardan pek memnun gözükmüyorlar.
Daha oraya uğramadım. Bakacağım. Gene avlanmaya mı gidiyorsun?
Evet ahbap. Valentin'in aşağısında o gölette çok geyik dolanıyor.
Mekanları iyi biliyorsun demek.
<laughs> Şu anlık orayı biliyorum.
Güzel.
Ayı gezen bir yer var çok. Oraya gidiyorum.
Ayıyla daha karşılaşmadım.
Dün bir bozayı indirdim. Epey para kazandım.
Ne kadar verdi?
52 dolar.
52.
Evet.
Sağlam paraymış. Adam ayı indiriyor tabii.
Ha, tabii ekipçe gittik.
Onlar 3 yıldızı boz.
Yani parayı bölüşmek zorunda kaldık ama.
Anladım. Neyse kasabada bir şeyler içeceğim. İki dostla muhabbet edeceğim. Kendine iyi bak dostum.
Sen de ahbap, görüşürüz.
Çok avlama, bize de kalsın.
<laughs>
<laughs> Lan çok iyi ya. <laughs> Vallahi çok iyi. Nice. Güzel insanlar bak miksiklemiyor falan. Yani founder olduğumuzu bilip de bizim üstümüze çok şey yapmıyorlar. İşte bu, biz bunları istiyoruz. Biz bunları istiyoruz arkadaşlar. David Pinkman'ın buraya geldiğini düşünün. Yapmış tipini zaten. Devremiz var. Kasabanın ortamı çok iyi ya. Kardeşlerim şimdi her yerden para kazanabilme durumunuz var. Tamam mı? Yani Van Horn'da bir yer satın almayı düşünüyorum. Van Horn bölgesi ticaret bölgesi kardeşlerim. Burası safe zone. Burada bir tane bar var ama aşağısı illegal. Yani oradan güzel paralar kazanabiliriz. Mezarlık falan yani bu mekanlar var. Bunların hepsini alıp oraya satacağız. Şimdi bak bana ne? O tavus kuşu tüyü. Bak bunlar mezarlıktan çıkanlar. Old Watch. Dur buradan devam edelim. Buraları komple bir kazalım ya. Komple bir kazalım. Güzel. Nasıl? Ortamı beğendiniz mi? Yorumları bekliyorum. Ben sabahın köründe çektiğim için kardeşlerim. Oyuncu sayımız şu an bakayım kaç? Şu an 40 kişi var serverda. Çok iyi. Sabahın köründe olmasına rağmen. Ramazan çünkü insanlar geliyor gidiyor. Vay çok iyi oldu. Hani güzel, kaliteli bir ortamda roleplay'in döneceği umuduyla arkadaşlar 5M'de hatırlayın ya. Herkes birbirine bir şeye öbürü bağırıyor, öbürü çağırıyor. Ne gerek var abi? Fıstık gibi bir ortam var. Herkesi bekliyoruz yani başvurular şu an açık değil. Başvurular açılacak. Cuma günü açmayı düşünüyoruz. Ama kaliteli, sağlam, makinamız da sağlam. Güzel bir ortamı kurduk. Maddi manevi her şeyimi arkadaşlar buraya verdim. İnşallah TR'de güzel insanlarla tanışacağız, bir şeyler yapacağız. Soylu tacirler var. İşte uyuşturucu silah tacirleri var. Oradan güzel roller çıkacak. Sosyal RP'nin en en doruk olduğu nokta. Bilginiz olsun. Herkesi bekliyoruz. Herkesi bekliyoruz. Bu arada yani kadın oyunculardan da çok başvuru atan var. Biliyorsunuz normalde roleplay aleminde çok sıkıntı yaşıyorlar. Rol yaparken anladınız. Bu konu burada müşteri olabilirsiniz. Bayağı var yani çok başvuru geldi. Çok oynayan var. Biz yönetim olarak arkadaşlar ciddi anlamda bu konuda çok otoriteriz. Bizde uzaklaştırmaymış bilmem neymiş yok. Uyarıymış, X uyarı 2X yok. Direkt uzaklaştırma permaban. Bu kadar. Anlatabiliyor muyum? O yüzden çünkü genellikle yaş ortalamamız şu an 25-26. Yani 40 yaşında adam bile var yani düşünün. O yüzden bu konuda müsterih olun. Evet bunların fotoğraf... Oo baksana bunlar çıktı. Etler falan ne işe yarıyor? Burada her şey bir işe yarıyormuş abicim. Madencilik, odunculuk. Dur ona da bakacağız şimdi. Şimdi daha çok insanları avcılığa teşvik edilmiş burada. Okumuz yayımız var. Bounty görevi alabiliriz aslında. Bounty görevini de okla yapabilir miyim diye düşünüyorum. Bu eşekle gidene kadar kardeşim biz naneyi yeriz yani ben size söyleyeyim. Bu eşekle gidilmez oraya. Değil mi? Bakalım bir oraya girelim.
Bizim bir tane Jesse vardı, Şerif. Bu gerçek oyuncu değil mi lan? Oğlum atı iyiymiş lan. Hanımefendi.
Efendim?
Sizi birine benzettim de.
Anladım anladım, sorun değil.
İsminiz neydi?
Mersiye.
Memnun oldum. Ben de James.
Ben de memnun oldum James Bey.
Beyefendi iyi günler.
İyi günler.
Beyefendi çok bağırıyorsunuz ya.
Çok mu bağırıyorum?
Vatandaşlar rahatsız oluyor, lütfen rica ederim.
Rahatsız mı oluyor?
Evet.
Yaratılış diyelim. Ses tonu.
Anladım.
Nasılsın ahbap, iyi misin?
İyiyim abla, sen nasılsın?
İyiyim. Kasaba sakin. Sakin kasabayı özlemişiz.
Aynen öyle. Ben şuradan bir silah alayım ya.
Silah.
İyi günler ahbap, ne tarz elinde silah? Güzel güzel.
<laughs> Güzel ya. Sabah her sabah giriyoruz arkadaşlar. Burada oyunumuzu oynuyoruz. Efsane. Süper. Şimdi Vahşi Batı'da erkekler birazcık daha rol yapabiliyor ama kadın oyuncularımız tabii ki de o hani nasıl diyeyim, fıtrattan dolayı onlara çok şey yapmıyoruz yani mülakatlarda. Hani biz genellikle mülakat alırken ses tonuna çok bakıyoruz. Ama işte bu kriteri yakalamak birazcık daha önemli oluyor. Baksanıza ben her sabah giriyorum kardeşim. Şu an bağımlı oldum. Bakmayın şu an videoda böyle olduğuma. Serimiz tam başladığı zaman ha bu motelimiz de var bu arada. Gene aynı mantık. Aslında bir tane alalım. Bir dakika, motel ne kadarmış? Ha benim varmış galiba. Tamam, almıştım ben. Motelimiz var. Motelde direkt arkadaşlar burada dolap yönetimi. Gene buradan alıyorsunuz. Bunu koyup bırakabiliyorsunuz kardeşlerim. Ben de bak dünkü sorun arkadaşlarda vardı, bende de oldu. Çık gir yapmamız lazım bunu bırakmak için. Böyle yani güzel bir ortam. Harika bir ortam. Bilginiz olsun. İnşallah yapacağımız bir sürü şeyler olacak. Roller olacak. Yeni bir başlangıç yaptık kardeşlerim. Yani herkes için hayırlısı olsun diyelim. Türkiye'de genellikle Red'de de çok bir şey vardı ama bu oyunun değerini görmesi gerekiyordu. Şu an küçük küçük roller yaptım. Daha iyi roller gelecek. İkinci kanala gelecek. Özellikle Twitch. Twitch'te daha doğal roller döneceği için herkesi Twitch'e bekliyorum kardeşlerim. Tamam mı? Bilginiz olsun. Twitch'e gelin. Orada hep birlikte oynayalım ve oyun zevkimizi hep birlikte yaşayalım. Açıklama kısmına Discord'u bırakıyorum. Oradan da gelebilirsiniz ve James Sanıt bakalım daha kimlerle tanışacak. Hep birlikte göreceğiz. Diğer bölümde Allah'a emanet olun kardeşlerim.